Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sıhhat ve afiyet verip bizleri sıhhat ve afiyet içerisinde hayatımızı devam ettiren, bizlere nimet verip bizleri nimetler içerisinde yüzdüren, bizim gönlümüze iman ateşi yakıp bizleri bu iman ateşi sayesinde kendisine gerçek manada kul, Habibine ise gerçek manada ümmet olma şerefine erdiren Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd eylesek, Cenab-ı Allah'a ne kadar şükreylesek azdır. Cenab-ı Allah hepimizin malumu üzerine bizleri bu dünyaya imtihan olmak için gönderdi. Bizi bu dünyaya kendisine ibadet etmek için gönderdi. Ölümü ve hayatı bizim hangimiz daha güzel amel işleyeceğiz diye o niyetle yarattı, o amaçla yarattı. Bizim bu dünyadaki ana gayemiz Allahü Teala'ya gerçek manada kulluk etmek, onun Habibi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de onun arzu ettiği bir şekilde ümmet olma gayreti içerisinde hayatımızı sürdürmektir. E tabi bunları yaparken öncelikle bizim yapacağımız işler iman etmektir. İmanı peşi sıra hiç yalnız bırakmayan salih amel vardır. Amel vardır. O da okumuş olduğum surede Vel Asr suresinde Cenab-ı Allah asra yemin olsun ki insanoğlunun hüsrandadır. İnsanoğlunun hüsranda olduğunu beyan etmekte. Hüsranda olduğunu açıklamakta.
Fakat hüsranda olmayanların, Allahü Teala'ya iman edenlerin ve salih amel işleyenlerin olduğunu haber vermekte ve ayetin devamında da hakkı ve sabrı tavsiye edenler, kurtuluşa erenlerin olduğunu haber vermektedir. Salih amel Allahü Teala'nın rızasını kazanmak, onun istediği istikamette Allahü Teala'nın hoşnutluğunu kazanmak için yapmış olduğumuz niyete ve rızaya bağlı olarak yapılan, bize hayır kazandıran davranışlardır bizim salih amellerimiz. Salih ameller yapıldığı zaman insana sevap kazandıran, Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir davranıştır salih amel. Salih amel, Allahü Teala'nın emirlerine ve Peygamber Efendimizin emirleri doğrultusunda işlemiş olduğumuz fiil ve davranışlardır salih ameller. Salih amel, bir işin salih amel olabilmesi için öncelikle o işte dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Onlar da aşağı yukarı dört madde halinde sıralanmıştır. Birincisi, salih ameli yapan kişinin Müslüman olması gerekiyor. Salih amel işleyen kişi eğer Müslüman değilse elbette ki bir amel işlemiş, insanlığın faydasına bir davranış sergilemiş olur ama o salih amel dediğimiz davranış içerisine girmez. Salih amel olabilmesi için onun öncelikle Müslüman olması gerekiyor. İkinci olarak ise Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olması gerekiyor. Yani Kur'an ve sünnete uygun olmayan davranış, Kur'an ve sünnetin dışında yapılan ameller salih amel kategorisi içerisine giren davranışlar, giren ameller değildir. İkincisi, üçüncüsü olarak ise imanın gereği olarak yapılması gerekiyor. Yani Allahü Teala'nın bizlere kılmış olduğu, gönlümüzden geçen Allahü Teala'nın rızasını kazanmak için yapmış olduğumuz davranışlardır. Dördüncü olarak ihlas ve iyi bir niyetle yapılması gerekiyor. Bunların dışındaki davranışlar salih amel davranışı içerisine giren davranışlar değildir. Kur'an-ı Kerim ve sünnet çerçevesi dışında olan davranışlarımız, insanları günaha sürükleyen, insanları hayır dışına kıd amellere sevk eden davranışları biz bir salih amel olarak görülmemektedir. Kur'an-ı Kerim'de salih amel, Allah'ın rızasına uygulanan her türlü söz, fiil, ibadet, iyilikler salih amele girmektedir. İyilikler bunların hepsi salih amel zümresi içerisine girmekte.
Söz, bazı sözler vardır ki topluluğu kenetler, insanlar arasındaki birlik ve bağı güçlendirir. Bazı sözler vardır ki iki dostu birbirine düşman eder, iki topluluğu birbirine düşman eder. Düne kadar birbirleriyle muhabbet halinde olan kişileri birbirine düşman hale getirir. Onun için güzel bir söz, güzel bir e, davranış, kelam, bunlar da nereye giriyor? Salih amel zümresi içerisine girmektedir. Salih amel içerisinde aynı zamanda fiiller vardır. Fiiller davranışlardır, hal ve hareketlerdir. İnsanların bir başkasına emekle, güçle yapmış olduğu fiilleri sayesinde yapmış olduğu davranışlar da salih amele girer. İbadetlerimiz salih amele girer. Her türlü iyilikler, bu maddi, manevi olarak yapmış olduğumuz insanların menfaatini rahatlatacak, insanların durumunu rahatlatacak olan davranışlarımız salih amel içerisine girer. Allah rızası için, kısacası Allah rızasını kazanmak için, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapmış olduğumuz her türlü davranışlar salih amele girmektedir. Salih amel ve amel ilişkisi, İman ve salih amel ilişkisi nasıl olmaktadır? İman tasdik etmek demektir. İman kalbin amelidir. İmanın yeri kalptir. Kur'an-ı Kerim'de iman ile salih amel arasındaki o kadar kuvvetli bir bağ kurulmuş ki hemen salih imandan sonra salih amel zikredilmiştir. Sanki bir şeye benzetilmektedir. Gölgenin bedeni takibi gibi bir haldir. Yani iman ettikten sonra imanın arkasında hemen salih amel gelmekte. Salih amel sayesinde insanlar imanını güçlendirmekte. Salih amel sayesinde insanlar imanını takviye edip Allah'ın sevgisini, Allah'ın hoşnutluğunu kazanma gayreti içerisinde olurlar. Amelin kabulü için iman gereklidir. İman olmadıkça da yapılan amellerin herhangi bir faydası yoktur. Kur'an-ı Kerim'de yine Cenab-ı Allah bizlere kim iman esaslarını inkar ederse o kimsenin ameli boşa gider buyurmaktadır. Yani iman esaslarını inkar ettikten sonra ne davranış sergilerse sergilesin, onun yapmış olduğu o fiiller, o davranışlar boşa gideceğini Cenab-ı Allah haber veriyor. Yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de inkar edenlerin ameli rüzgarın savurduğu küle benzer. Kazandıkları hiçbir şeyi yararına göremezler buyurmakta. Yani kazanmış olduğu ne olursa olsun sanki bir kül misali onun o kazandıkları boşu boşuna gider. Onun yapmış olduğu amellerin kabul olabilmesi için öncelikle onun iman etmiş olması gerekmektedir.
Cenab-ı Allah bizleri bu dünyaya gönderirken başta daha söyledik, gerçek manada Allahü Teala'ya kulluk etmek için göndermiştir. Boş yere Cenab-ı Allah yaratmamıştır. Başı boş olarak da bırakmamıştır. Sadece boş olarak yaratmamış, başı boş olarak da bırakmamış. Daha yaratıldığımız andan itibaren biz insanoğluna Cenab-ı Allah ilk insanı peygamber eylemiş ve böylece de bizleri boş hayatımız boyunca kıyamet koptuğu ana kadar boş kalmayacaktır, kalmamıştır da. Çünkü insanoğluna her daim yanlış yola saptıklarında birer elçi göndermiş, onu doğru doğru yola iletecek. İnsanlara ya elçiler ortadan kalktıktan sonra onları hak ve hakikati doğrultusunda hayatlarına sürdürecek kitaplar bırakmıştır. Bunlar da bu ikisine sarıldığı sürece, kitap ve sünnete sarıldığı sürece insanoğlu doğru yoldan şaşmaz. Amellerin öncelikle düşünceden e, amele geçmesi gerekiyor fikirlerin ve böylece de insanlar gerçek manada kurtuluşa ermiş olur. Yoksa bu düşüncede kalan, fiile geçmeyen, amel haline dönüşmeyen, fakat burada kastettiğimiz nedir? Salih ameldir. Salih amele dönüşmeyen her fiil ve davranışımız Allah katında makbul değildir. Elbette ki düşünce de insana sevap kazandırır, amel kazandırır, sevaba girmesine sebep olur. Lakin öncelikle onun salih amel zümresine girebilmesi için fiile hayata geçmesi gerekiyor. Salih amelleri işleyebilmek için kişinin önce kalbinde Allah sevgisinin oluşması gerekmektedir. Kişinin kalbindeki Allah sevgisi, Allah muhabbeti ne kadar güçlüyse, Allah muhabbeti ne kadar güçlü olduğu nispette salih amel işleme noktasında da o kadar gayret sarf eder. Çünkü bir insan Allah'ın rızasını kazanmak için, onun sevgisine nail olmak için, onun muhabbetine erişebilmek için ne yapması gerekir? Salih amel işlemesi gerekir. Allah'ın sevgisinden mahrum kalma korkusu vardır. Allah'ın rızasından uzak olma korkusu vardır. Bunun için de her zaman ne vardır? Salih amelleri işlerken kişinin kalbindeki ne kadar kişi salih amel işlerse kalbindeki iman o kadar kuvvetlidir. Bir kimse ne kadar çok salih amel işlerse Allah sevgisi, peygamber sevgisi gönlünde o kadar çoktur. Bir kimse ne kadar salih amel işlemeyi kendisine adet alışkanlık haline getirmişse yine Allahü Teala'nın sevgisine, Allahü Teala'nın muhabbetini gönlünde hissettiğinden dolayı bunu yapmaktadır. Korkusu Allah sevgisinden mahrum kalmaktır. Korkusu Allah'ın rızasından mahrum kalmaktır. Korkusu Allah ve Resulünün sevgisini ve muhabbetinin mahrumu olarak bir hayatı sürdürmektir. Bunun için de kişinin gönlündeki sevgi miktarı arttıkça salih amel işleme alışkanlıkları, gelenekleri daha devam etmektedir.
Bizler şüphesiz ki Cenab-ı Allah şunu bilmekteyiz. Biz sadece bu dünyaya geldik ve iman ettik demekle başıboş olarak bırakılacağımızı e, tahmin etmiyoruz. Zaten bunu Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de de bizlere haber vermektedir. İnsanlar imtihandan geçmedikten sonra, yani insanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılacaklarını mı sandılar? Andolsun biz onlardan öncekilerini de imtihanlardan geçirmişizdir buyurmakta Cenab-ı Allah. Yani Cenab-ı Allah bizlerden öncekilerini nasıl imtihandan geçirmişse biz de iman ettik demekle bırakılmayacağımızı ve bu sözümüzde doğru olduğumuzu ispatlanması için Cenab-ı Allah bizleri imtihan edeceğini haber vermekte. Salih amel işleyenlere Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de o derece değer vermiş, o kadar kıymet vermiş ki salih amel işleyenlere yüksek dereceler bahşediyor Cenab-ı Allah. Yine salih amel işleyenleri cennetle müjdele diyor. Müjdenin malumu biliyorsunuz. Bir insana diğerlerinden farklı olarak ödüllendirmenin bir karşılığıdır. Bunları cennetle müjdelenmesi bahsedilmekte. Yine aynı şekilde baki kalacak olanın iyi ameller olduğu Kur'an-ı Kerim'de belirtilmektedir. İyi ameller de nelerdir? Elbette ki salih amellerdir. İnsanoğlunun en büyük pişmanlığı yaşlandığı dönemde yahut da bu dünyada işlemediği zaman ehli küfür olsun, yarın öbür gün huzuru mahşere vardığımızda bu dünyada salih amel işlemeyenler huzuru mahşere vardığında Cenab-ı Allah'tan şöyle bir istekte bulunacağı yine Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş. Cehennemliklerin bizi buradan çıkar ki dünyadaki işlemediğim, işlediklerimizin aksine salih amel işleyelim diyecekler. Yani orada ne zaman ki hak ve hakikatle karşılaştıktan sonra işlemediklerinin aksine, işlediklerinin aksine ne yapıyorlar? Gönder tekrar da bizler dünyaya döndüğümüzde salih amel işleyelim diyecekler diyor. Burada da onlara verilecek olan cevapta düşünüp öğüt alacak kadar yaşatıldıkları bildirilecektir. Yani insanoğlu dünya üzerinde düşünüp öğüt alacak kadar uzun bir dönem yaşatıldığı onlara haber verilecek ve böylece onların o istekleri geri itileceği haber verilmekte. Yine aynı şekilde hadis-i şeriflerde de iman ve salih amelle ilgili hadis-i şeriflere baktığımızda Peygamber Efendimiz ölüyü kabre kadar üç şeyin takip ettiğini söyler. İkisinin geriye döner, biri onunla beraber daim bulunacak olur. Ailesi ve malı geride kalır. Ameli ise salih amelleri o kişiyle beraber ne yapacaktır? Onun yanında olacaktır. Yine salih amel niyet ilişkisi vardır. Salih amellerde en önemli olan husus elbette ki şüphesiz ki niyettir. Ameli salih kılan onun sonucu değildir. Onun arkasındaki iyi niyettir. Allah rızasıdır, iyi niyet, ihlastır. Ayet-i kerimede hiç Allah'ın rızasına uyan kimse, Allah'ın gazabına uyan ve yeri cehennem olan kimse gibi olur mu buyurmakta. Yani insanoğlu Allahü Teala'nın rızasını kazananla Allahü Teala'nın gazabını kazananın bir olmayacağı, bu ikisinin eşit olamayacağı haber verilmiştir. Böylelikle iman eden ve salih amel işleyen kimselerin elbette salihler arasına dahil edeceğiz diyor Cenab-ı Allah. Hepimizin arzusu salih kullar arasında salih kişilerle beraber, onlarla beraber haşrolmak değil midir? Elbette ki onlarla beraber olmak, onlarla beraber haşrolmak, salih kişilerle beraber olmaktır. Nice peygamberler de bunlarla ilgili Süleyman Aleyhisselam'ın duasıyla, Süleyman Aleyhisselam'ın Cenab-ı Allah'a yakarışıyla biz de sohbetimizi bitirmiş olacağız. Süleyman Aleyhisselam da Allah'tan isterken, ondan isterken Rabbim bana ve ana ve babama lütfettiğin nimetlere şükretmemi ve senin razı olduğun amelleri işlemeyi bana nasip et ve beni rahmetinle salih kulların arasına dahil eyle buyurmakta. Bizler de Süleyman Aleyhisselam'ın bu duasına katılıp öyle dua ediyor ve Cenab-ı Allah sohbetimizin tesirini ihsan eylesin. Cenab-ı Allah bizleri kendisine gerçek manada kul eylesin. Cenab-ı Allah bizleri Habibine gerçek manada ümmet eyleyip onun şefaatine nail eylesin. Cennetine dahil eylesin. Cemalini görenlerden eylesin. El Fatiha.